Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok sıkışık atladım. Çok sıkışık atladım. Tamam, çok iyi buldum. Yedek bulduk. Thompson'ımız var, M4'ümüz var. Tam dalmalık. Tam dalmalık. Bir tane arkası var. Nerede o? Neredesin ya? Nereden sıkıyor ya? Göremedim. Heh, oradaki adam öldürmüş. Tamamdır. Açıkta gezmek pek iyi değil. Ben gidiyorum şöyle. Tamamdır. Ha, geldi adam. Neredesin? Neredesin? Tamam. Gitti gitti. <clears throat> Şimdi kişiler. Çıktım. Atladım. Ama adam onun yanındayken çok kasıyor ya. Ben de bilmiyorum niye. Gidelim şu Georgopol'a. Buradan arabayla Tokyo'ya geçeriz. Evet, indik. Pardon. Kardeşimin sesiydi. Mümkün olmuyor zaten buralarda da. Evet. Tren bekleyeceğim burada. O sırada Pochinki ile uğraşırız. Adam var da. Sıkacağım ama çok açık. Pek de iyi spreyim de yoktur ama. Oh, çok iyi. Diğer şu tren gönderme etkinlikte. Bir tane baygınımız var. Bunu çektim. Uzi çok iyi.
Aa, bundan olur mu? Ha, ben açtım. Tam Uzi UMP. İyi ikilidir. Buradan sevdiğim ikili Uzi UMP. Bu ne? Evet. Aha, tren geldi. Ama büyük ihtimal boş değil çünkü etkinlik treni. Aha, Rezon'da.
The train is now approaching.
Aha, bu alışveriş yeriymiş. Ne yapsam da gelir şimdi. Bu para nereden toplanıyor ki? Geldi. Şurada pusacağım. Allah Allah, boş tren mi gönderdiler ki? Pek öyle olduğunu düşünmüyorum ama. Boş tren göndermezler ya. Aa, boş tren mi? Allah Allah. Boş tren herhalde. Neyse.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bu arada bu trenin mantığı şöyle. Bilmeyenleriniz varsa. <clears throat> Bu kalkarken bir tane yük bırakıyor. Oradan drop silahları çıkıyor. Sonra bu mavi tren buradan diğer etkinlik alanına ulaştığında o zaman bu ana loot'u çıkarıyor. Yani ana loot diğer etkinlik alanına ulaştığımızda olacak. Ya şu malzemeler de pek önemli değil ama yine de açıyorum. Aa, açılmış zaten. Çok iyi, bayağı molotofumuz oldu. Tamam, bir sürü molotofumuz. O 5 tane molotofumuz var. Adam trene bindi. Neredesin? Üstümde. Atla. Atladı.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Nerede bu?
Kesin pustu bir yere. Bomba atıyor. Kontrol de geliyor. Ha, atladı. O da. Girdi. <gasps> Aldım. Çok iyi. Ölüyordum. İyi oynuyor adam. Oha, 5 oyuncu mu?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Kesin bu uyanıklar loot'u bekliyor bence. Evet. Biri yakından sıkıyor da. Nerede bilmiyorum. Bak loot inmiş. Ya tren gitme. Loot'u yapmışlar. Nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya? Hayır ya. Hayır ya. Kazık yedik. Biliyordum ama böyle bir şey olacağını ben. Biliyordum öyle bir şey olacağını ki. Biliyordum ben lootumun çalınacağını. Her gün çalınıyor zaten. Bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum. Benim Brawl Stars videosu sessiz olmuş artık. Onu sessiz izleyeceksiniz. Sessiz izleyeceksiniz, onu konuşmayı unuttum. Kusura bakmayın. Ha siz? Ne alaka? Bir tane oldu. Ha, M4'te herhalde benim loot olan. Çekemedim ya, canım gitti. Ha, baygın var. Beleşgil. Gel buraya. Beleşgil. Benim silahım.
5, 4, 3, 2. Hayır ya, nasıl fark etti? Canlanma kartı yok mu? Canlanma kartı da yoktu. Bir artıyı da aldık ama. İyi. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.